Aralık ayından merhaba sevgili Koç burçları. Bakalım kartlar sizin için Aralık ayı için neler söyleyecek, hangi mesajları verilecek? Ee, tam da yeni bir yıla girerken, yeni bir sürece girerken bakalım Aralık ayında sevgili Koç burçlarını neler bekliyor? Tüm kolektif Koç burcu enerjisine gelsin bu açılım. Bereket simgesi ve sözleşme. Yapacağınız bir anlaşma size maddi anlamda çok güzel bir kazanç sağlayabilir sevgili Koç burcu. Ee, burada bir anlaşma, anlaşmayla gelen bir bereket, varlık, bir para, bir zenginlik durumu söz konusu. Ee, hayatında bazı şeyler aslına bakarsan dengeye de oturuyor diyor kartlarda. Ee, özellikle maddi konularda yeni bir iş anlaşması e, ya da bereket kapılarının açılmasına vesile olacak bir anlaşma, e, maddi anlamda olan e, tüm dengeleri yerine oturtuyor, oturtacak şeklinde gözüküyor. Hiç beklemediğiniz bir para da gelebilir, hiç beklemediğiniz bir miras durumu varsa bu o miras haberi gelebilir e, gibi. Burada bir size akıl veren bir kadın görüyorum ben. Bir kadın enerjisi var. Akıllı, aklı, zekası keskin, size doğruları ve gerçekleri söyleyen bir kadın enerjisi var. Aslında kartlar bu kadını dinlemenizi söylüyor. Bu kadın tam da bir kaosun e, yanında duruyor. Eğer hayatınızda bir kaos yaşıyorsanız, iş normal veya genel hayatınızda, iş hayatınızda bir kaosun içerisindeyseniz Ee, ve bu kaostan artık bıktıysanız, bittiyseniz, yıldıysanız burada bir kadın enerjisi var. Bu kadın e, çok aklı zekası keskin, size gerçekleri söyleyen, size yön gösteren bir kadın enerjisi var. Bu kadını dinlerseniz belki de yapacağınız üç e, hedefiniz var. Yepyeni bir üç hedefe doğru gidiyorsunuz. Ee, özellikle bu hedef yurt dışı olabilir, kariyerle ilgili bir durum olabilir, hayatınızla ilgili yeni bir süreç olabilir. Üç çatallı bir iş durumu söz konusu burada. Ee, fakat kafanıza da taktığınız ya da son zamanlarda çok uğraştığınız eril enerjiler de olabilir. Patronunuz, babanız, üstünüz, lideriniz. Ee, bu kişiyle egosal problemler çok fazla yaşıyor veya yaşamış olabilirsiniz.
Ee, hızlıca yapacağınız bir eylem, akıllıca, zaten güzel bir akıl alıyorsunuz bir taraftan. Ee, ben bu gibi kişileri elçiye zeval olmaz derim hep. Çünkü aslında onlar belki de size bu aklı vermek için görevlendirildiler. Ee, çünkü yine bu kritik noktada bu kadının varlığını görüyoruz. Burada gerçekten de bir lideri alt edebilirsiniz. Başarıyla bunun üstesinden gelebilirsiniz. Yapacağınız hızlı bir adım, Ee, yaşadığınız eril enerjiyle egosal çatışmalar burada son bulabilir arkadaşlar. Akıllıca bir karar olarak da kartlar e, gösteriyor burada. Şimdi melek kartlarına da soralım. Sizleri neler bekliyor Aralık ayında? Sevgili Koç burcu enerjisinde Aralık ayında neler var? Samimileşen bir ilişki ve mutluluk. Eğer ayrı olduğunuz eşiniz veya <clears throat> sevgiliniz varsa yeniden bir barışma, e, durumu veya problemleri, güncel problemleri çözme, bir uzlaşı sağlama, barışma durumu söz konusu ve bunun sizi çok mutlu edeceğini söylüyor kartlar. Mutluluk, huzur, mutlu bir aile. Eğer aileyseniz mutluluğunuz devam edebilir bu uzlaşmadan sonra. Eğer ayrıysanız ya da bekarsanız bir evlilik yoluna bu kişiyle girebilirsiniz. Burada çok güzel, mutlu, güzel bir enerji var hayatınızda. Daha çok ilerlemeliyim hissine de çok kapılabilirsiniz. Yani buradan aldığınız şu güzel enerji hayatı sizi daha çok kökleyebilir. Daha güzel şeyler yapmak isteyebilir, daha güzel adımlar atabilirsiniz. Yani sıkıştığınız noktalardan bu enerjiyle de çıkıyorsunuz gibi gözüküyor. Evet, yine berekete geldik. Yine bir iş ve kariyerle ilgili atacağınız bir adım, beklediğiniz bir haber varsa eğer iş ve kariyerde bu haber geliyor arkadaşlar. Beklediğiniz bir anlaşma varsa iş ve kariyerde bu anlaşma sağlanıyor arkadaşlar. Hayatınızın dönüm noktası gibi adeta. Burada yine hava kraliçesine denk geliyoruz. Yani siz hayatınızda en büyük desteği bu hava kraliçesinden, yani daha önce de çıktı. Ee, bu hava kraliçesi ile birlikte bu sürece girebilirsiniz. Ya da size bu güzel müjdeli haberi bu hava kraliçesi verebilir. Hava kraliçesi nedir? Terazi, kova, ikizler burç grubudur hava elementleri. Ve burada yapacağınız yine bir anlaşma gerçekten ilerlemenizi, hızlıca ilerlemenize vesile olacak arkadaşlar. Aralık bu konuda çok güzel ilerliyor.
Hayatına bolluk ve bereket geliyor diyor. Bu arada kulaklar, burun, boğaz bu bölgelere dikkat edin arkadaşlar. Suya çok ihtiyacınız var. Bol bol su için, bol bol hava alın. Ee, burada ilahi adalet terazisi iki şekilde yorumlayabiliriz. Ya ilahi adalet tecelli edecek, hayatına yeni bir yeni birisi girecek ya da e, geçmişteki kişiyle dediğimiz gibi bir barışma durumu da söz konusu olabilir. Hayatına bolluk, bereket gelecek. Ya da bir mahkeme durumu varsa yine yepyeni bir sürece geçiyorsunuz. Eğer bir mahkeme durumunuz varsa bu mahkeme sizin en yüksek hayrınıza olacak arkadaşlar. Çok güzel, çok iyi sonuçlanacağını söyleyebiliriz. Hayatının en verimli, en bereket dönemi olarak da gözüküyor. Ee, inşallah bu açılım da sizlere şifa olsun sevgili koç burçları. Her şey gönlünüzce olsun. Randevu almak isterseniz beş yüz otuz altı üç yüz doksan dört kırk yedi otuz üç numaralı telefona WhatsApp'tan mesaj atarak randevu oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.